Bu video Selçuk Master seviyesindeki desteğiyle Ömer Arslan'ın sayesinde hazırlanmıştır. IMDb genelde film puanlarına baktığımız, bazen de o filmlerin fragmanlarını izlediğimiz bir site. Ama siz de hesap oluşturup tıpkı MyAnimeList gibi filmlere not vererek onları listeleyebiliyorsunuz. Bugüne kadar ben 398 adet medya listelemişim. Bunların hepsi film değil tabii. Dizileri falan çıkarırsam 375 adet film bitirdiğim anlamına geliyor. Bunların da tam 14 tanesine 10-10 tam puan verdim. Bu videoda da zaten tam puan verdiğim filmlerden böyle ufak ufak bahsedeceğim. İncelemelerini yapmayacağım. Ama her zamanki teklifim geçerli. Eğer herhangi biriyle ilgili ayrıntılı düşüncelerimi ve ayrıntılı şeyler öğrenmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Neden üzerlerine daha uzun bir video yapmayayım, değil mi? Hadi başlayalım. Terminator 2 Judgment Day ile başlıyoruz. Devam filmleri genelde çıtayı düşürür çünkü ilkinin etinden sütünden yararlanma fikri daha iyisini yapmalıyım fikrine üstün gelir. Terminator için bu durum böyle değil. Konsept olarak çok sevdiğim bir evren üzerine kurulu Terminator serisi. Yapay zeka olayların farkına varır ve robotlar ile insanlar savaşır. Böyle bir ortamda bu savaşın seyrini değiştirecek bir karakteri geçmişe giderek öldürüp geleceği değiştirmek inanılmaz bir proje değil mi ya? İkinci filmde ilkinin üzerine en çok koyan şey Terminator rolündeki Arnold'un ikinci filmde koruyucu olması ve ilk filmde kötü olan Arnold'un yerine daha kötü, daha esaslı bir kötü gelmesi. T-1000. Muhteşemdi gerçekten. Yok edilemez ve durdurulamaz kıvamda oluşu diken üstünde hissettiriyor. Bugün bile. 1991 için muhteşem bir vizyon.
You just can't go around killing people.
En sevdiğin animasyon film nedir sorusuna çok net bir cevabım var. Aladdin. Gerek animasyon kalitesi, gerek karakterleri, gerek mizahı hepsi ayrı ayrı bu filmi izlemeniz için bir sebep. Ama bunların bile ötesinde bir sebep var. Cin. En sevdiğim film karakterlerinden biri oldu bu film ile. Filmdeki mizahı tek başına sağlıyor. İnanılmaz espriler yapıyor. Animasyondaki işçilik sayesinde esprilerine uyacak şekilde tipten tipe girmesi ve ses tonu, üf, vallahi neresini öveceğimi şaşırırım. Ses tonu derken Robin Williams'tan bahsedeceğim tabii ki. Mükemmel olmasını sağlayan bir etmen de seslendirmeni olarak tabii ki o. Huzur içinde uyusun.
Don't you dare close your eyes. Hold your breath, it gets better.
The Shawshank Redemption uzun yıllardır IMDb Top 250'nin zirvesindeki yerini koruyor. Bir film izlediğimde o kısıtlı sürede görmek istediğim bazı şeyler var. Dizi gibi 10-15 veya biraz daha abartırsak 40-45 bölüm sürmeyeceği için 3 saatte maksimum verim almak isterim. Bu filmde de hikaye gidişatı, karakter gelişimi, başı, ortası, sonunun birbirine inci gibi bağlanması kolay kolay becerilecek bir şey değil. Senaryosu zaten Stephen King'den çıkma, hatta onun kitabı zaten. Sadece danışman olarak da değil, senarist olarak da görev yapmış olması hala birinci olmasını çok güzel açıklıyor.
A walk, a talk that just Wasn't normal around here.
The Good, The Bad and The Ugly. Orijinal ismini söylemesi çok havalı ama ya. Il buono, il burrito, il cattivo, mamma mia. Normalde kendimi western sevmez sanırdım. Ne kadar yanılmışım. Bu film ile birlikte Red Dead Redemption 2 ağzımın üzerine bir tane vurdu. Bu filmin spagetti western olduğunu duyunca, daha doğrusu böyle bir kavram olduğunu öğrenince çok şaşırmıştım. İtalyanlar tarafından yapılmış western filmlere spagetti western deniyormuş. Neyse durun dağılmayalım, ben Tuco ve Ennio öveceğim. Karakterler arasında en çok çirkin oynayan Tuco'yu sevdim. Muhteşem bir karakterdi, muhteşem rol kesti. Filmin müzikleri ise tarif edilemez. Ennio Morricone öldüğünde onun için yapılan bir yorum, Tanrı onu yanına cennet için arka plan müziği bestelesin diye aldı. Hatta şunu rahatça söyleyebilirim. Filmdeki Ecstasy of Gold müziği en sevdiğim film müziklerinden biri ama sahnenin kendisi en sevdiğim film sahnesi. Keşke telif yemesem de size dinletebilsem. Bence şu an bu videoyu izlemeyi bırakıp filmi izlemeye gidin ve sahneyi yerinde görün. Şimdi arka arkaya iki süper kahraman filmi söyleyeceğim. Birbirinin devam filmi olduğu için birlikte bahsetmek istedim. The Dark Knight ve Dark Knight Rises. Genel kanı Dark Knight'ın daha iyi olduğu yönünde. Ben de bunu kabul etmekle beraber biraz Joker'in etkisinin de olduğunu düşünüyorum. Yani Batman'in rakipleri arasında Joker, Bane'den daha önemli bir yer kapsıyor. Evet, Heath Ledger mükemmel resmetti Joker'i. Ne yazık ki hak ettiği Oscar aldığını göremedi ama Tom Hardy de hiç fena bir Bane değildi. Ben süper kahraman filmlerinden çok basit şeyler isterim. Bu basit şeylerin beni gaza getirmesini, tüylerimi diken diken etmesini, hayvan gibi etkilemesini isterim lan işte. Kahraman gelsin günü kurtarsın. Bu olayların hepsini benim gözümde en iyi Batman yapıyor. Zaten en sevdiğim, en derin bulduğum, en etkileyici karakter gelişimine sahip olduğunu düşündüğüm süper kahraman da Batman. İkinci filmde Joker'e karşı verilen psikolojik savaş, üçüncü filmde Bane'e karşı verilen fiziksel savaş çok çok tatmin ediciydi. Bir de benim yumuşak karnım fedakarlık. Bunu da en iyi Batman yapıyor. İkinci filmde suçu üzerine alması büyük bir fedakarlıktı. Üçüncü filmde çukur hapisten çıkıp şehrini kurtarmak için gösterdiği özveri çok etkileyiciydi. Süper kahraman filmleri böyle basit gözüken hisleri çok iyi işlerse mükemmel oluyorlar işte. Nolan'ın Batman üçlemesi de genel olarak her konuda çok iyi ama ikinci ve üçüncü film 10 üzerinden 10'luk filmler. Geldik 12 Angry Men'e. Şimdi izlediğiniz filmleri bir düşünün. Hatta durun, en beğendiğiniz filmleri düşünün. Nasıl ortamlarda, nasıl arka planlarda geçiyorlar? Şimdi bana odaklanın ve izlediğiniz filmin sadece oturma odasından hallice bir odada geçtiğini düşünün. Mekanın bu kadar sade tutulduğu bu filmde karakterler, onların gelişimleri ve yazılan diyalogların ne kadar fark yaratabileceği kanıtlanmış oldu. Hiç öyle olmasını ummamıştım ama samimiyetle söylüyorum, tuvalete bile gitmeden soluksuz izledim. Devamında ne olacak, bu işin sonu nereye varacak diye öyle merak ettiriyor ki izleyin, izlettirin.
Star Wars evrenini çok seviyorum. İlk üçleme benim gözümde filmlerin zirvesi. Ama zirve dediğin tek bir noktadan oluşur. Bu da 5. film Empire Strikes Back oluyor. İlk filmde tanıtılan karakterlerin ve hikayenin yine şaşırtıcı şekilde devam filmiyle daha yüksek bir noktaya geldiğini görüyoruz. Luke'un güçle iyice tanışması, Han Solo'nun artistlikleri ve tabii ki Darth Vader kimliğiyle çıktığı yıla rağmen hala sinema tarihinin en büyük plot twistlerinden birini bize yaşatması bu filmi mükemmel yapan ayrıntılar arasında. Şimdi çok bir spoiler veresim var ama vermeyeceğim tabii ki, merak etmeyin. Lütfen yorumlarda da buna dikkat edelim. Şaka maksatlı bile olsa spoiler yazanı açıklama dahi yapmadan engelliyorum kanaldan ve yazdıklarınızı hiç kimse görmüyor. Ama siz yazmaya devam edebiliyorsunuz. Düşünsenize, tıpkı Black Mirror'ın Beyaz Noel bölümündeki gibi. Kimse sizi görmüyor, duymuyor.
Calrissian. It's an epic of romance.
Şimdi bahsedeceğim iki film için milliyetçi duygular nedeniyle 10 verdiğimi düşünebilirsiniz ama aslında gerçekten şaheser olduklarını düşünüyorum. Bunlar Neşeli Günler ve Hababam sınıfının ilk filmi. Ben komediyi çok seviyorum zaten. Bu ikisi de beni yıllar sonra bile hayvan gibi güldürüyor. Tüm karakterler, replikler, her şey ya sanki ben güleyim diye yapılmış gibi. Uzun uzun anlatamam vallahi bu filmleri. Şu an zaten izlemediyseniz yazıklar olsun. Geldik Yüzüklerin Efendisi üçlemesine. Tamam kabul ediyorum. Burada birazcık fanboyluk yapıyor olabilirim. Belki hepsi 10 üzerinden 10 almayabilir ama seviyorum, anlıyor musunuz? Kime ne zararım var değil mi? Sadece hepsine 10 verdim. Bir de devam eden bir hikaye ya, birbirinden pek ayıramıyorum. Tek bir filmmiş gibi davranıyorum. Çok epik bir yolculuktu. Bugüne kadar 15 kere falan üçlemeyi izlemişimdir ve bu sayı inanın çoğuna göre az. Burada Yüzüklerin Efendisi'ni ayrıntılı konuşursam insanların kim izleyecek bu kadar uzun videoyu diye düşünmesi kaçınılmaz. Ben yine her zamanki teklifimle geleyim. Buradaki filmlerle ilgili ayrıntılı inceleme ve düşündüklerimi paylaştığım video gelebilir. Yeter ki siz isteyin.
This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron.
Geldik The Matrix'e. Her ne kadar fazla izlenmemiş olsa da Matrix nedir diye bir video yapmıştım. Yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. Beni içerisinde izleyici olarak bulunmaktan en keyif aldığım evrene tanıştırdı The Matrix. Ta çocukken VCD Player'da izlemiştim. Defalarca hem de. VCD kiralama dükkanları vardı. Oradan korsan film alırdık. Şimdi düşünüyorum da bunlar nasıl ticaret yapmış lan yakalanmadan. Üçü arasından en sevdiğim The Matrix filmi tabi ama genel olarak devam filmleriyle bir bütün halinde düşünüp evrenin kendisini çok seviyorum. Kolay kolay her filmde tekrar izlediğinizde farklı şeyler görmezsiniz. Matrix nasıl yapıyorsa her seferinde farklı bir ayrıntı fark etmenizi sağlıyor. Şimdi dördüncü filmde yaklaşıyor tabii. Ben de heyecandan zangırdıyorum böyle. Galiba söylentilere göre Matrix 4'ün ismi de belli olmuş. Resurrection, evet. Hayırlı ve uğurlu olsun. Matrix 4 Diriliş filmimiz The Neo olan... <laughs> Ya diriliş biraz garip olmamış mı? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Matrix 4 Diriliş. Şimdi Matrix 4 ile ilgili birkaç sızan görüntüden bir şeyler bahsetsem acayip spoiler olacak. Burada Matrix'i ucundan bahsedip 3. filmin sonlarına doğru bir şeyden spoiler vermek çok yakışık almaz. O yüzden siz bir izleyin bu filmleri, sonra üzerine gelin yorumlarda konuşalım. The Matrix için konuşmaya devam edersek ben hep ilk izlemelerimi böyle ne kadar güzel dövüş sahneleri olan bir film, inanılmaz bir aksiyon filmi diye düşünerek izledim ve Uzun yıllar Matrix'in bu kadar derin olduğunu hiç fark etmemiştim. Bundan 3-4 ay önce tekrar izlediğimde fark ettiğim şeyler, devamında internetteki araştırmalarım kuyunun bayağı bir derin olduğunu gösterdi bana. Üzerine bir de Animatrix'i izledim. Bu yönetmenlerin de başında bulunarak yaptıkları bir anime serisi gibi bir şey. Matrix'in çok çok öncesini anlatıyor. Hatta filmlerin başladığı noktaya kadar bütün hikayeyi ele alıyor diyebilirim. O yüzden The Animatrix'i de kesinlikle izlemelisiniz. Eğer Matrix serisinden hoşlanıyorsunuz tabii. Zorlama yok. Şimdilik 10 üzerinden 10 verdiğim filmler böyleydi. Tabii ki ileride artacaktır. Bir sürü film izlemedim daha ve yeni filmler de yapılma aşamasında. Ben liste bayağı değişiklik alırsa ileride bu videoyu güncelleyebilirim. Şimdilik izlediğiniz için çok teşekkürler. İzlediğiniz bu içerikten hoşlandıysanız like tuşuna basmanız durumunda YouTube beni öne çıkarıyor ve kanalın büyümesine inanılmaz destek olmuş oluyorsunuz. O yüzden şimdiden çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay. Selçuk Gold ve üzeri üye olanlara desteklerinden ötürü çok teşekkürler.